Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte azot gübresi yapacağım. Azot gübresinin nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Bu yöntemle sebzelerinizin nasıl daha güzel olduğunu, nasıl coştuğunu, domateslerinizin nasıl daha verimli hale geldiğini paylaşacağım arkadaşlar. Sıfır maliyetle, maliyetsiz bir şekilde gübre yapacağız bugün. Ve ana maddemiz ısırgan. Bahçedeyim şimdi. Sizlerle birlikte şurada kovam var. Bir miktar ısırgan otu toplayacağım arkadaşlar. Şöyle gübremizi ısırgan otuyla yapacağız. Isırgan bol miktarda azot ihtiva ediyor. Doğal bir gübre yapacağız şimdi. Şöyle şu tarafa geçelim. Isırganlarımız arkadaşlar şöyle tohumlanmamışlarından, taze taraflarından topluyorum ben, kopartıyorum. Siz istediğiniz gibi alabilirsiniz. Isırganları şimdi güzelce parçalayacağım. Ve 5 litrelik bir pet şişeye veya yağ bidonuna, sıvı yağ bidonuna koyacağız arkadaşlar. Yapımını size anlatacağım şimdi. İlk önce ısırganları toplamamız gerekiyor. Isırganlar uzamışlar, büyümüşler. Şöyle kovama koyuyorum topladığım ısırganları. Kaz ayaklarına bakın arkadaşlar. Harikalar. Kökleriyle geldi.
Şuradan devam edelim. İçine başka ot karıştırmıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Sadece ısırgan otu. Güneş açtı arkadaşlar. Az önce öyle bir yağmur yağdı ki inanamazsınız. Şu an güneş açtı. Yani değişik bir havası var Karadeniz'in. Karadeniz'in insanı için de böyle derler. Bir eser bir gürler, sonra yumuşacık olur. Acaba öyle miyiz bilmiyorum ki. Bakayım. Hemen hemen de oldu gibi. Şuradan alarak gideyim. Gübremizi hazırlayalım birlikte. Evet, bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi gidelim birlikte kullanacağımız gübremizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, topladım ısırganlarımı. Şimdi şöyle 5 litrelik bir bidonum var. İçine köy suyu doldurdum buradan çeşmeden. Şöyle ısırganlarımı içine yerleştireceğim. Aslında biraz küçültsem daha güzel olurdu belki ama zaten uçlarını toplamıştım ben, o yüzden şöyle çok fazla da küçültmeye gerek duymadım diyeyim. Güzelce dolduralım.
Çok olgunlaşmaya başladığında arkadaşlar ağzını tamamen kapatmayacağım. Ve uzak bir yerde, evden uzak bir yerde tutacağım ve üzerine kova kapatacağım. Serin bir yerde olması gerekiyor. Şöyle güzelce doldurdum. Üzerine kadar suyunu doldurayım hemen ben. Evet arkadaşlar, doldurdum suyla güzelce. Kapağını güzelce ağzına kapatacağım. Şöyle vidalayacağım. Vidalamayacağım aslında tamamen. Şöyle bırakacağım kapağını üzerine. Ara ara böyle bir kapağını tamamen kapatıp çalkalarsak fermante olması da biraz daha kolaylaşır diye düşünüyorum. Şimdi bunu serin ve karanlık bir yere bırakayım.
Ben hazırladığım gübremi arkadaşlar şöyle getirdim, evin altında bir köşeye bıraktım. Şuradaki kovayı onun üzerine kapatacağım karanlık olsun diye. Sonra ısırganlar tamamen fermante olduktan sonra onları süzeceğim ince bir şeyden, elekten, sonra hatta tülbentten bir fısfıs yardımıyla onda bir oranında sulandırarak yapraklara, 5'te 1 oranında sulandırarak köklere vereceğim. Bitkilerimizin nasıl coştuğuna inanamayacaksınız arkadaşlar. Bitki bitlerine karşı da koruyuculuğu var ve azot gübresi, tamamen doğal azot gübresi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca gübrem tamamen fermante olduktan sonra da sizlerle uygulama aşamasında da paylaşacağım. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, azot gübremi hazırladım. Sizlere gösterdim. Şimdi 15 gün, 20 gün, 15 günden az olmayacak, 15-20 gün fermante olmasını bekleyeceğiz. Gübrem fermante olduktan sonra sizlerle paylaşacağım. Nasıl hazırladığımı, nasıl verdiğimi bitkilere yine göstereceğim sizlere tabii ki. Ama şöyle sizlere veda etmek için bu manzarayı seçmek istedim. Bugün 5 Nisan. Bakın Mart ayında soba yakmamıştık. Evlerin bacaları nasıl tütüyor. Bayağı bir soğuk. O kadar soğuk ki sobalarımız, kaloriferlerimiz yanıyor. Böyle bir günden, böyle bir manzarayla sizlere köyümün manzarasıyla veda etmek istedim.
Kuş seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Efekt olmadan tamamen doğal kuş sesleri. Videolarıma beğeni yaparak, abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizin desteğine tabii ki de ihtiyacım var. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İnşallah faydalı bilgiler verebilmişimdir sizlere. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.